Günlerdir milyonlarca tweet atılıyor. Sosyal medyada herkes büyük tepki gösteriyor. Tüm milletvekillerinin telefonlarına hepimizin geliyor sabah mesajlar, telefonlar.
H D P Milletvekili ve insan hakları aktivisti Ömer Faruk Gergerlioğlu, kızları beyin kanaması geçiren K H K'lı bir ailenin yaşadığı zor durumu Twitter hesabından duyurdu.
Toplum bu adil ve eşit olmayan yasayı onaylamayın diyor bize. Türkiye tarihinin en
Bir takipçisinin arkadaşın eşi ihraç polis, dört yıldır tutuklu, iki çocukla bir başına hiçbir aile desteği görmeden mücadele etti, çok sıkıntılar çekti, çekmekte. Kızı beyin kanaması geçirmiş, çok ağlıyor ve dua istiyor. Kızımızın ismi Beyza. Kahramanmaraş Necip Fazıl Hastanesi'nde mesajını paylaşan Gergerlioğlu, sadece dua istemiş herkesten sözlerini kullandı. K H K'larla yuvaları dağıtılan, ötekileştirilen, sivil ölüme mahkum edilen, on binlerce aileye yaşatılan travmanın en büyük mağduru olan çocuklar ve gençler, altında ezildikleri toplumsal baskının etkisiyle çok ciddi sağlık sorunları yaşıyor.